Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizi bir şehrin kalbinin attığı yere götürüyorum. Çünkü bir şehri anlamanın en güzel yolu onun pazarından geçer. Renklerin, kokuların, seslerin birbirine karıştığı, insanların en gerçek haliyle göründüğü o yerden. Hazırsanız pazara birlikte adım atalım. Ve şimdi sözü Hüseyin abiye bırakıyorum. İyi seyirler diliyorum.
Günler efendim, selamünaleyküm. Bütün Ilgaz halkına çok çok selam söylüyorum. Hüseyin Erciyes, ayakkabı boyu efendim çorap satıyoruz. 10 ekmek yetmiyor. Sağ olsun Ilgaz halkları bakıyor. Çok memnunum hesaplarından. Köyleri de çok değerli bir insandır. Misafire çok bakarlar. Ilgaz'ı çok bir şey sanıyorlar ama Ilgaz çok iyi bir memlekettir. İnsanları da iyi bir insanları da. Hele köyleri. Kapılarına vur. Misafiri kapıda bekletmezler. Kolundan tutarlar, içeri sokarlar. Sini sini yemek koyarlar. Çok memnunum bu Ilgaz halkımız efendim. Allah ömür versin Ilgaz halkımıza da. İnsanları çok tatlı bir insandır yani, öyle başka memlekete benzetmeyin yani. Saygılar, selam söylerim efendim.
Cümleden hayırlı işler.
Amin.
Benim babam 69'da Ilgaz'da tek denizciymiş. Bize bu irsi olarak bulaşmıştır. Biz de, ben 68 yaşımdayım. 10 yaşımdan bu yana bu hizmeti yapmaktayım. Özgüven içerisinde hasta, yaşlı çocukları düşünerekten sorumluluk taşımaktayım. Hüseyin Bey de yanımda şahittir.
Evet efendim, doğru.
Biz burada paralı parasız bizim tezgahımız bütün halka açıktır.
Allah razı olsun.
Herkes de baş tacıdır. Saygılar sunarım.
Bundan başka da yani balık satan yok. Allah bin kere razı olsun. Paraya önem vermeyen bir insandır. Gözü doktur. Çok iyi bir insandır Ramazan abim. Sağ olun, var olun efendim. İyi günler. Balığımız güzeldir efendim. Yeni geldi. Sağ olun. Balığımız bu. Öyle bayat bayat satmayız biz.
Onlar da besliyor.
Kaybettik amcanın, rahmet olsun. Ömerli köyünden bir de bir genç bir abimiz kazadan şey etti. Allah kimseye kaza bela vermesin. Bu adama da bir daha öyle acı göstermesin. Ah canım benim, canım senin. Çek efendim Ramazan abim, kusura bakma.
Pazarcılık hayatıma ben ilkokul 3'teyken başladım. Pazarcılığı çok severek yaparım. Çocukluğumdan başladım. Pazarcılık çok iyi meslek. Ilgazımız da iyi bir yer. Böyle tayini çıkan memurlar falan hiç sıkıntı yapmadan çıkıp gelebilir Ilgaz'ımıza. Ilgaz'ımızda katma karışık yoktur. Bir bütündür Ilgaz'ımız. Yabancıyı da sever. İnsanlığımız da iyidir. Müşterilerimiz de iyidir.
Sağ ol kardeşim, hoş geldiniz. Sobanın etrafında pazarcılığımıza devam ediyoruz Allah'ın izniyle. Helalından para kazanıyoruz. Önce Allah'ın izniyle, ya Rabbil Alemin izniyle. Tarladan, tarladan gel. Hasan amca gel. Tarladan bunlar, tarladan. Ürünlerimiz kaliteli. Al Hasan amca. Soğan yerli vereyim, dur. Sen gelmiyorsun, Hasan amcan geldi.
Niye geldin?
Bak hocama bak. Hemen vereyim Hasan abi. O soğan ayrı koyacaksın. İçine birleştireceksin. Serkan tartı ver.
Kaç kilo?
Hasan amca buyur. Gelinden istiyor, gelinden istiyor. Gelinden geçinemiyor. Bir kilo ıspanak mı diyordu, verdin mi?
Kaçtı abi?
Senin mi? Kabaklar bizim biraderin yoğunluk çok güzel. Adapazarı kabağı İbrahim abi. Şöyle ettirebilirim sana. Yiyin kocanızın parasını mı deyin? İkinciye bırakman mı deyin? Kardeşim buyur, hoş geldiniz. Buyurun kardeşim, buyurun. Yüce dağ başında yatan evliya, aman bir kuş konmuş da yine bizim avluya. Bir dileğim var da Kadir Mevliya. Gönder ben de satayım ya Rabbim diyor. Buyurun. Vereyim komiserim hemen. Hemen komiserim. Ilgaz'ın unundan diyor, denginin suyundan, yeni çıktı fırından. Buyurun. Gel kardeşim. Gel. Ver ver. Ver.
Kaç tane vereyim?
20 tane ver. Kalite buyur kardeşim buyur. Gel al kardeşim, kendin seç, kendin seç. Kendin seç. Ilgaz pazarında taze taze ürünlerimiz. Buyurun. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Yüce dağ başında bir sıra nohut. Ölüyorum sevgilim bir kula nohut diyor. Eğer cenazeme yetişemezsen mezarın başında eğlen bir vakit. Çek! Çek, çek, çek. Çek. Sami Bey gel. İki de sen bağır. Ben mikrofona konuşuyor şimdi. Türkiye'ye tabi diyor şimdi. Bak kaliteli ürünleri geliyor. Bak şöyle bir bak. Şöyle bir göster. Göster ürünleri. Hepsi taze taze yerinden. Doldur. Doldur kızım. Şuna bak şuna. Fenerbahçe Galatasaray maçını net çekiyor. Tak çatıya da. Çatıya tak, pazartesi günü seyret. Net seyret. Dijitürk'e para verme. Gel dayı. 115 lira. Gelmen. Sigara dumanının içine girmem ben. Ben sağlığıma dikkat eden adamım. Sigara dumanına girmem ben. Aman kardeşim. Ah, al pala dayı. Doldur kızım.
Lahanalar Hacı Hasan'ın yerli ata tohumu. Bizim buranın ata tohumu dediğimiz kendimizin yetiştirdiği organik lahanalar. Bizde bu lahanalar dededen gelme tohumu. Kendimiz yetiştiriyoruz, kendimiz pazarlıyoruz. Bizde lahanaların boyutları çok büyük oluyor. 30, 40, 50 kiloya kadar lahana oluyor. Dışları sarmalık, dışları sarmalık, içleri turşuluk şeklinde. Bizim lahanalarımızın yaprakları ince ve beyaz olur. Bizde küçük lahanayı çok tercih etmezler. Aileler genellikle büyük lahanalar alırlar. Ilgaz Dağı dediğimiz yerden temiz kaynak suyumuz var. Kar suyu oradan geliyor 15 kilometre uzaklıkta. Yani Ilgaz'a gelmek isteyenler olursa lahanamızı kesinlikle almalarını tavsiye ederiz.
Bir şehir insanıyla güzeldir. Gerisi detaydır. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Haftaya yeni bir videoda görüşmek dileğiyle.